Ev hanımıyım şu anda. Ama yeni dükkan açtım. Bir hafta oldu. Doğal taş, tesbih, gümüş üzerine. Evliyim. İki tane çocuğum var. Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Zaten ben çok kurslara gitmeyi seven, kendini geliştirmeyi seven biriyim. KAYMEK'e gelme serüvenim de şöyle oldu. Kurslarla uzun süredir ilgileniyordum. Bu alanda da kendimi geliştirdim. Sertifikalarımı aldım. Ama bir eksiğim daha vardı. Hani bunu takıya dönüştürmek. Yani bir işe, sanata dönüştürmek, para kazanabileceğim, gelir elde edebileceğim bir şeye dönüştürmek. Bu eksiğimi de araştırdım. Hani hiç ücret ödemeden evime çok yakın bir şekilde nasıl rahat gidebilirim? Bunu KAYMEK'te gördüm. Çevremden de, arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan biliyordum hani KAYMEK'in kurslarının kaliteli oluşunu. Ya ben KAYMEK'i sadece bir kurs olarak görmüyorum. İlk önce hocamdan, sonra arkadaşlarımdan çok memnun kaldım. Halen de öğreniyorum. Halen de KAYMEK öğrencisiyim. Hani hem kursuma devam ediyorum hem dükkanıma geliyorum. Dediğim gibi hani sadece ben orayı kurs olarak görmüyorum. Çünkü biz orada hayallerimizi paylaştık. Öyle bir ortam var ki hani ben hocamla artık abla kardeş gibiyim. Sayın Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç. Ya o bu imkanları sağlamaz. Biz bu kursları göremezdik. Yani ayağımıza getirdi desek yeridir.